Asist analiz ekranlarından herkese merhaba. UEFA Avrupa Ligi gecesinden sonra Sinan Engin'le beraber UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele eden temsilcilerimizi konuşacağız ama öncesinde Sinan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Serhat.
Nasılsın abi?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim abi ama dün temsilcilerimiz için çok da iyi olmayan bir tablo vardı. E, bu karşılaşmaları beraber teker teker konuşalım istiyorum. En sansasyonel sonuç ise Galatasaray'ın Rigas deplasmanında aldığı beraberlikti. Önce Kasımpaşa, şimdi de Rigas Skola karşısında skoru koruyamayan bir Galatasaray var. Galatasaray nerede hata yaptı abi?
Şimdi futbolda her zaman ne dedik? Kasımpaşa maçında da aynı örneği verdik. Rakibi küçümsemeyeceksin. Rakibi havaya, e, hafife almayacaksın. Rakibi hafife alırsan sonuçlarına katlanırsın. Dün Galatasaray'ın oynamış olduğu rakipten bir tane futbolcu Türkiye'de belki yani e, birinci ligine yani birinci lige bile almazsın. Trendyol Süper Lig değil, birinci lige bile almazsın belki. Öyle bir kadrosu var yani. Dolayısıyla Galatasaray takımı enteresan bir grafik çiziyor. Ve enteresan bir Okan Buruk seyrediyoruz. Okan Buruk, şunu da sezinledim ben Okan Buruk'u. Okan Buruk oynayan takımlara karşı iyi motive oluyor ama oynamayan, savunma yapan, seni durdurmaya çalışan takımlara karşı Okan Buruk hiçbir şey yapmıyor. Acaba Okan Buruk'u futbolcular takmıyor mu? Acaba Okan Buruk'u futbolcular dinlemiyor mu? Okan Buruk otoritesini mi kaybetti? Bu aklıma geliyor. Çünkü Osimhen'li formda bir kadro olduğu zaman Galatasaray takımı zaten herkesi yener. Yani kalitesindeki, ayarındaki takımları yener bir sürpriz olmazsa. Önemli olan senin elinde çok yüksek iyi düzeyde malzeme yoksa önemli olan sen bu maçı alman. Önemli olan bu, yani bu maça senin teknik direktör olarak ağırlığını koyman. Dolayısıyla dolayısıyla Okan Buruk'a bakıyorum. Teknik direktörlük sınavında bana göre şu an başarılı olmuyor. Yani teknik direktörlük sınavını iyi veremiyor. Ee, artık hem de Okan Buruk sağ dışını artık bırakacaksın. Okan Buruk sağ içine gireceksin. Sağ dışında atışmaları bırakacaksın. Sağ içine bakacaksın. Şimdi Allah'tan ki Okan Buruk Fenerbahçe maçını kazanmış. Şu an Türkiye Ligi'nde Serhat, bak şu an Türkiye Ligi'nde belki de kredisi en az hoca kim biliyor musun? Okan Buruk, biliyor musun?
Hatta dün ne oldu biliyor musun abi sosyal medyada? Taraftarlar Okan Buruk için istifa tagı açtı.
Bak ne diyorum? Şu an iki kere şampiyon olmuş arka arkaya. Şu an ligde lider olan bir takımın teknik direktörünün kredisi az. Çünkü niye? Hem futbol dışındaki, yani futbol sahası dışındaki davranışları hem de Şampiyonlar Ligi'nden elenmesi, bir de Kasımpaşa ve dünkü Riga maçı. Bunlar bir etken. Zaten Galatasaray'da bir sıkıntılı bir yönetim süreci var. Dursun Özbek yönetiminde zaten çatırdamalar var. Karışıklık var. Bilet yolsuzluğu, dönüyorsun oradan öteki taraftan işte ne o yasa dışı bahis sponsorluğu falan derken Galatasaray zaten içinde karışıklık var ve bunların hepsi Okan Buruk'a yazıyor. Yani nedir? Sportif başarılar kötü giderse ne yapıyor? Akbabalar zaten saldırıyor Okan Buruk'u yemek için. Yani özetlersen Okan Buruk iyi ki Fenerbahçe maçını kazanmış. Eğer Okan Buruk Fenerbahçe maçını kazanmasaymış bu akşam belki de Okan Buruk'la ilgili yönetim kurulu olağanüstü toplanmıştı. Okan Buruk'un kaderini konuşuyorlardı. Bak ne diyorum. Okan Buruk Fenerbahçe maçını kazanmasaydı bugün Galatasaray yönetimi, Dursun Özbek yönetimi toplanmıştı. Teknik direktör ne yapacağız, ne edeceğiz, Okan'la mı gideceğiz, gitmeyeceğiz bu konuşuluyordu. Net. Ama hala bitmedi. Okan Buruk bana göre pamuk ipliğine de bağlı.
Koltuğu sallantıda mı?
Hala pamuk ipliğine bağlı geleceği. Yani iki defa falan takılırsa, böyle enteresan sonuçlar falan alırsa Okan, bence Galatasaray'da da yani teknik direktörlükteki süreç sıkıntıya girebilir. Onun için Okan Buruk tamamıyla kafasını futbola vermeli. Futbol dışı konulardan uzaklaşmalı. Hakem işlerini bırakmalı. Başka takımın yöneticileriyle ilgili yorum yapmamalı. Okan Buruk'un elinde çok iyi bir kadro var. Kimseye nasip etmez böyle kadro biliyorsun. Osimhen'li, Icardi'li, Mertens'li, Barış Alper. Yani Gabriel Sara dönüyorsun. Arkada Davinson Sanchez. Arkada Muslera'ların, yani müthiş bir kadrom var. Türkiye Ligi'nin üstünde bir kadrom var. Ama önemli olan futbol takımını, abi futbol takımı Fenerbahçe maçına zaten konsantre olur. Eğer sen futbol takımını normal senden daha zayıf takımlara karşı motive edemiyorsan o zaman sende bir antrenörlük sorunu vardır. Onun için dedim acaba Okan Buruk'u oyuncular dinlemiyor mu? Kısacası Okan Buruk iyi ki Fenerbahçe galibiyetini almış. Dün akşam bir Galatasaray adına utanç gecesiydi. Galatasaray futbolculara yakışmadı. Dünkü futbol yakışmadı. Hiç yakışmadı.
Rakip doksan üçüncü dakikada kornel atıyor. Serhat bak, rakip doksan üçüncü dakikada kornel atıyor, kornel. Bu ne demek biliyor musun? Yani sen rakibe bir direnç gösteremiyorsun. Icardi kendine çeki düzen vermesi lazım. Gol atıyor falan filan da fizik olarak iyi durumda değil Icardi. Allah'tan Allah'tan Galatasaray takımı Osimhen'i almış. Osimhen hem saha içinde bir antrenör hem de çok iyi bir santrafor, çok iyi bir golcü, çok iyi bir oyun kurucu hücumda. Allah'tan Galatasaray Osimhen transferini yapmış. Osimhen transferi yapmasaymış Galatasaray'ın işi çok zormuş.
Osimhen'in yokluğu hissedildi mi peki bu mücadelede?
Yüzde yüz. Takım ateşliyor, takım havaya sokuyor. Bir de kendi gol atıyor, golcü. Atıyor, attırıyor, hazırlıyor. Yani Osimhen şu an Galatasaray'ın yarısı.
Icardi'den de bahsetmişken abi, şimdi Icardi'de Galatasaray'da bir Icardi problemi olduğunu düşünüyor musun?
Bence Galatasaray'da bir Icardi problemi yok ama Icardi'nin kendinde bir problem var.
Sağ dış konular onu etkilemiş gözüküyor.
Aynen öyle. Fizik olarak hazır değil. Belki çok iyi, çok iyi idman yapmıyor. Yani onun için Icardi'nin, tamam Icardi gol atıyor. Icardi atar. Anadolu takımlarına karşı atıyorsun. Top zaten oraya çok geliyor. Sadece bir vuruş yapıyorsun. Bunu yapıyor Icardi. Evet, iyi yapıyor. Ama Icardi'nin bu performansı Okan Buruk'u ve Galatasaray taraftarını memnun etmez.
Dün eleştirilen konulardan bir tanesi de şuydu. Sen de bahsettin Okan Buruk bölümünde e, hakemlerden bahsetmesi. Her puan kaybında hakeme doğru bir eleştirisi var.
Ya,
Dün de oyunu çok fazla durdurduğunu söyledi hakemin. Kazanırken hakem iyi de kaybederken hakem kötü mü?
ya söylüyorum. Söylüyorum. Okan Buruk kafayı hakemlerle bozmuş. Okan Buruk sadece kazanmayı düşünüyor. Kaybetmek, berabere kalmak Okan Buruk'un lügatında yok. Ya karakterinde yok. Öyle bir şey dünya yok. Öyle bir dünya yok. Okan Buruk bunlara alışacak. Alışacak. Yoksa Galatasaray taraftarına da antipatik oluyor Okan.
Maçın son bölümünde kritik bir noktadan free kick oldu. Mertens ve Sara topun başına geldi. Birisi kullanacak. Senin tercihin hangisi olurdu abi? Mertens kullandı ve çok etkili bir sonuç elde etmedi.
Ya şimdi yere yorum. Yani birisi sağa kaçacak, biri sola kaçacak. Pozisyona göre önemli. Yani çok önemli bir konu değil o.
Yani orada Sara'nın kullanılmaması, yani takımda bir papazlık oldu. Yani Sara çok daha etkili olabilirdi orada.
Ya şimdi Mertens sağ, sağ ayağıyla vuracağı için yani belki oradan daha iyi pozisyon vardır. Ondan dolayı öyle bir pozisyon gelişmiştir.
E, Galatasaray'a kendisini ne getirir abi? Galatasaray'ın eski günlerine e, ne döndürür? Var mı bir formül?
Galatasaray eski günlerine döndürür. Daha fazla konsantre olacak. Okan Buruk daha fazla sahaya konsantre olacak. Takım daha fazla idman yapacak. Daha fazla formsuz oyuncuları daha çabuk forma sokacak ve Galatasaraylı futbolcular sadece ve sadece futbola bakacaklar. Galatasaraylı futbolcular biraz fazla geziyorlar. Galatasaraylı futbolcular biraz fazla geziyorlar.
Bilgi mi geldi?
Fazla detaya girmiyorum.
Senin kulağına bir şeyler gelmiş abi.
Aynen öyle. Galatasaraylı futbolcular biraz özel hayatlarına dikkat etmeli.
Bir de şöyle bir sorum olacak. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Young Boys'tan elendi. Young Boys iki maçta sekiz gol yedi, gol atamadı. Haliyle puan da alamadı.
Rigas'a bakıyorsun zaten UEFA Avrupa Ligi'nde kadro değeri en düşük takım. Süper Lig'in kalitesi aslında bizim düşündüğümüzden daha mı düşük abi?
Süper Lig'in kalitesi yok. Ama Süper Lig'de zor bir futbol var ve birbirimizi yiyoruz. Süper Lig'de sadece iç savaş var. Yani babamızın ligi, annemizin ligi demeyeyim, daha çok babamızın ligi. Bu birbirimizi yiyoruz. Yönetici demeçleri, kötü giden hemen hakeme saldırıyor. Hep böyle kendimizi avutuyoruz falan filan. Ama bakıyorsun senin onda bir, yüzde bir bütçen takım senden puan alıyor. Senin yarı bütçen takım seni geliyor, yeniyor. Ya senin yarı bütçen takım işte seninle berabere kalıyor. Dolayısıyla biz tamamıyla Türkiye Ligi'ne endeksli, yani Trendyol Süper Ligi'ne endeksli bir ligiz biz. Bizim için Avrupa lügatımız yok. Varımız yoğumuz Türkiye Ligi'nde şampiyon olmak. Başka hiçbir düşüncesi yok. Avrupa'da şuraya gideyim, buraya gideyim falan filan yok. Tamamen düşünce bu.
Hedefimiz de Avrupa olması gerekirken yanlış bir düşünce diyelim ve Galatasaray defterini de böylece kapatıp Beşiktaş'a geçiş yapalım.
Aynen.
Geçtiğimiz hafta seninle de konuşmuştuk abi, Frankfurt maçının ne kadar zor olacağını, Frankfurt'un kazanma ihtimalinin var olduğunu bahsetmiştik. Tam da öyle bir sonuç oldu. Frankfurt üç bir yendi. Sorumlusu kim?
Belki de sezon başından beri en iyi topunu oynadı Beşiktaş diyebiliriz. En çok gol pozisyonuna girdi. Yakın arkadaşlar, karşında Boru falan, Riga falan yok. Karşında Almanya'nın şu an ikincisi var. Alman Ligi'nin ikincisi var. Yani az buz bir takım değil. Maalesef bakıyorsun bizim Beşiktaş taraftarı, dün çok da pozisyon var. Bazı oyuncular ıslıklanıyor. Van Bronckhorst'a sonuna kadar hak veriyorum. Sonuna kadar haklı. Bu nedir? Bu ıslıklanma nedir? Ve dün kardeşim futbol seyrediyorsunuz ya. Dün Beşiktaş takımı iyi oynuyor. Kaçan penaltı var. Bir sürü pozisyonlar var. Ve oynadığın takım şu an grubun en iyi takımı. Şu an grubun en iyi takımı göreceksin. Aynı tarafı belki buradan bir çıkar, belki iki çıkar. Ve bu takımla geldin sen İstanbul'da Beşiktaş kafa kafaya oynuyor. Ve çok pozisyonları var Beşiktaş'ın. Talihsiz kaçan goller var. Bir futbol müsabakasında eğer rakip takımın kalecisi sahanın en iyisi ise demek ki sen iyi oynamışsın demektir. Ama dün bakıyorsun bazı futbolcular oyun içinde ıslıklanıyor. Bu nedir? Yani biz her dakika Eintracht Frankfurt'unu yeniyor muyuz yani? Yenen bir takım mıyız yani? Bu nedir? Onun için Beşiktaş taraftarı biraz takımına, futbolcusuna sahip çıksın. İyi bir takım var, iyi bir çizgi yakalanmış, iyi bir atmosfer var. Bu ıslıklanma işleri bırakılsın, bitsin artık. Onun için Van Bronckhorst'a sonuna kadar katılıyorum.
Her türlü desteğimi de veriyorum.
Van Bronckhorst'un açıklaması da şu şekildeydi. Duymayanlar, bilmeyenler için söylemiş olalım. Statta bugün oyuncularımın en iyi performansını vermediğini düşünen varsa bence artık stada gelmesin. Çok net bir şekilde tepkisini de ortaya koydu.
Şimdi Van Bronckhorst'a burada katılmıyorum. Stada gelmesin diye bir şey yok. Beşiktaş taraftarına stadın gel, stada gelmesin diyemezsin. Bunu ayıramazsın.
Aslında ironi yapmış gibi geldi bana.
Yani gelmesin diye bir şey yok. Taraftara Beşiktaş, Beşiktaş maçına gelmesin diyemez. Ha, ıslıklamasını eleştirmesine katılıyorum ama stada gelmesin değil, hayır. Bir daha lütfen ıslıklamayın benim futbolcularımı dersin. Bu bu kadar. Stada gelmeyin diyemezsin. Çünkü Beşiktaş'ın sahibi taraftardır ve senin en büyük müşterin taraftardır. Onun için taraftar gelmezse boş tribüne oynarsın ondan sonra yarın. Onun için Van Bronckhorst'un burada bir tercüme hatası olduğunu düşünüyorum. Bence yanlış bir cümle kullanmış bana göre ama net olarak söylüyorum. Futbolcu ıslıklaması ile ilgili yapmış olduğu yoruma katılıyorum ama stada gelmesin lafına katılmıyorum.
Daha kutuplaştırıcı değil de birleştirici mesajlara ihtiyaç var.
Aynı fikirdeyim, aynı fikirdeyim. Yani onun için asla, yani Ersin Destanoğlu ıslıklıyor Beşiktaş tarafı. Ya kardeşim niye ıslıklıyorsunuz? Çocuğun yediği gollerde ne var? Bir, çocuk kaç senedir ilk defa oynuyor. Uzun zamandır. Bu nedir yani? Dünyanın en iyi kalecilerine goller yiyorlar ya. Yani onun için biraz sabırlı olsun Beşiktaş taraftarı. Artık sabırlı olun. Sabırlı olun. Alışın. Alışın, siz de alışın ya. Kötü oyuncu olsun ama ıslıklamayın, onu motive edin.
Son düdüğe kadar desteğe ihtiyaç var gerçekten.
Aynen öyle. Aynen.
UEFA Avrupa Ligi'nde otuz altı takım var ve Beşiktaş şu an maalesef ki sıfır puanla otuz altıncı sırada. Peki Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'nden vazgeçmeli mi yoksa hala bir inatla şansını zorlamalı mı?
Bence buradan çıkmasının çok zor olduğunu düşünüyorum. Zor bir grup olduğunu düşünüyorum. Kötü başladığını düşünüyorum. Bayağı bana zor maçları var. Kötü başladı Beşiktaş. Onun için benim bu gruptan Beşiktaş'ın çıkacağını da biraz zor görüyorum.
Yani daha fazla rotasyona gidip ligde devam edebilmek, ligdeki yarıştan kopmamak.
O tabii. Çok geniş kadrosu olmamasına rağmen yalnız Van Bronckhorst'u eleştireceğimiz yerler var. Yanlış çıkan on bir, yanlış değişiklikler, geç kalınan değişiklikler de var.
Ben sana söyleyeyim abi.
Bunlara da bakmak lazım.
Bak ben sana söyleyeyim. Semih'le alakalı bir sıkıntı var. Bak yine ilk on bir çıkmadı. Üst üste altı maç yine sonradan dahil oldu. Bunun altından başka bir şey çıkacak.
Van Bronckhorst Hoca, ufak ufak seni de eleştirmeye başlayacağız. Yanlış on bir, yanlış oyuncu hamleleri. Yani tamam takım iyi, güzel, hoş, tamam herkes şahane bir çizgi yakaladı deniliyor ama senin daha hünerlerini çok fazla daha görmedik. Bir görelim. Tamamıyla Rafa Silva'ya endeksli başarıya oynuyoruz. Tamamıyla Rafa Silva çok iyi oynarsa Beşiktaş kazanır. Hep stratejisiyle oynuyoruz. Onun için yavaş yavaş da inşallah seni eleştirecek duruma gelmeyelim sevgili hocam.
Muçi'yi de sol kanatta oynatıyor abi. Muçi on numara. Beşiktaş zaten on numarasını almıştı Muçi'yi.
Muçi'ye yer bulmak için orada oynattı. Bana göre Muçi'nin oynayacağı yer orası değildir. Yanlıştır. Sonra Mustafa Hekimoğlu çok geç oyuna girdi. Çok geç oyuna girdi. Çok geç hamle yaptı. üç sıfır iken, üç bir iken oyuncu oyuna sokmanın ne alemi var son üç dakikada, beş dakikada santraforu. Bazen de Van Bronckhorst'u anlamakta güçlük çekiyorum diyebilirim. Bakacağız, bekleyeceğiz.
Şimdiden Van Bronckhorst'u eleştirenler de var. E, ağır bir şekilde hani gitmesi yönünde ama biraz daha beklemek lazım.
Yok, gitme yok.
O kadar değil.
Yalnız biraz kendini düzelsin. Çünkü istediğin oyuncuları aldı, istediklerini yolladı. Tamamıyla her şey ona bırakıldı ama eğer taktik olarak, teknik olarak bazı hatalar yapıyorlarsa onlar da onu eleştiririz.
Beşiktaş hafta sonu da ligde Gaziantep Futbol Kulübü ile oynayacak. Onlar da ligin alt sıralarında ve puana çok fazla ihtiyaçları var.
Aynen.
Nasıl bir lig mücadelesi olacak?
Çok kritik bir maç. Beşiktaş'ın bu maçı mutlaka kazanması lazım. Ligde eğer moral açısından mutlaka kazanması lazım. Gaziantep'te iyi bir takım Selçuk İnan'la. Zor maç ama ben Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum. Normal baktığın zaman kazanır diye düşünüyorum ama Antep'te kazanabilir, belli olmaz. Ama Beşiktaş kazanır.
Böylece Beşiktaş defterinde noktalayıp Fenerbahçe'ye geçiş yapalım. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'ndeki ikinci mücadelesinden bir puan almayı bildi. Toplamda dört puana ulaştı. Fenerbahçe'ye bir puan artı yönünden mi bakmak lazım yoksa puan kaybı deyip eksi yönünden mi bakmak lazım?
Ya bir puan iyidir. Yani bir puan iyidir ama Mourinho'yu anlayamıyorum ben ya. Bu Mourinho'yu çözemiyorum. Yani bizim yere göğe koyamadığı dünya çapındaki Mourinho iyi güzel tamam da bak bir laf vardır. İyi futbolcularla iyi antrenör olursun. Demek ki Mourinho'nun elinde iyi futbolcular yok. İyi antrenörlüğünü sergileyemiyor. Ya bir ara düşünüyorum biliyor musun Serhat? Bu Mourinho'nun ikizi falan mı var? Yumurta ikizi o mu geldi falan buraya ya? Ya Mourinho'nun bak hakikaten diyorum ya bir ara bakıyorum acaba Mourinho'nun ikizi falan mı geldi? Ya inanılmaz hatalar yapıyor teknik olarak, taktik olarak da. Ya kardeşim bu Szymański'nin yani bir laf vardır ya, boncuk falan mı var ya bu Szymański'den vazgeçmiyorsun ya? Bir değiştir ya Szymański'yi. Bir dinlendir ya. Bu İrfan Canları, bu Cengizleri bu kadar niye kenara attın? Bak geçen seneden beri yaptığım bir yorum var Fenerbahçe ile ilgili. Hiç kimse bu yorumu yapmıyor, hala da yapmıyor. Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı santrafor sıkıntısıdır. Hala Mourinho, Dzeko ve elinde En Nesyri var. İkisini toplasan istediği düzeyde bir santrafor etmez. Hadi biraz daha ileriye gideyim. İkisini de toplarsam şu an Osimhen değil. Osimhen'in formunda değil. En Nesyri ile ilgili Ocak'ta giderse falan şaşmayın. Eğer seneye falan Mourinho olmazsa En Nesyri'yi falan muhtemelen Fenerbahçe zaten satar. Fenerbahçe'nin istediği stilde bir santrafor değil. Oyun stilinde bir santrafor değil. Çünkü Fenerbahçe futbol takımında kafadan, havadan, sağdan, soldan top gelmiyor, orta gelmiyor. Fenerbahçe takımında tamamıyla oyun, içeriye girip vurma, ikiye bir şut, ara pası tamamıyla yani yerden oynanan bir hücum hattı var Fenerbahçe'nin. Ama santraforları bir doksanın üstünde. Onun için ben bu Mourinho'yu çözemiyorum.
Çözemiyorum. Fenerbahçe futbol takımının orta sahasını hala kuramadı. Hala kuramıyor Mourinho. Belli değil. İdeal on biri belli değil. Onun için bakıyorum bakıyorum. Ya diyorum bu Mourinho demek ki büyük antrenörlük böyle demek ki. Biz, biz farklı biliyoruz. Hala ilk on biri bulamıyorsun. Hala Fenerbahçe takımı iyi top oynamıyor. Uyutuyor. Uyutuyor. Katı savunma, orta sahada sıkıştır, savunma yap, işte kontra git, fazla adamla hücum etme falan böyle bir oyun. Yani onun için bazen bakıyorum Mourinho'nun yumurta ikizi mi geldi acaba Türkiye'ye diyorum. Buna diyorum. Ama yapacak bir şey yok. Burada Ali Koç'a falan da kızmam. Çünkü Ali Koç takımı bu adama teslim etmiş. Ali Koç al demiş, Mourinho anahtarları vermiş kardeşim. Hocam demiş top sende. Sonra yok Yoğurtçu Parkı'nda yürüyüş orada falan. Bu yürüyüşlere de katılmıyorum. Yanlış. Ligin altıncı haftasında ne yürüyüşü kardeşim? Fenerbahçe taraftarı yapmayın. Ha azın orada bir kısmı söylüyorum. Az bir taraftar ona söylüyorum. Bu nedir ya? Ama öyle bir durum var ki orada şimdi herkesin özellikle kötü gitsin istifa diye bağıracağı bir de grup var. Ali Koç gitsin diye. Ama şu an Ali Koç'u atın kardeşim kenara. Ali Koç'u saymayın. Şu an takımın, kulübün sahibi Mourinho patron. Her şey Mourinho. Yani Fenerbahçe işte onun için diyorum ama Mourinho'dan da ben istediğim performansı alamıyorum, antrenörlük performansını. Onun için diyorum sana yani. Mourinho mu acaba ikizi mi geldi?
Mourinho da maçtan sonra ironik bir açıklama yaptı. Bazen Türkiye'ye işimi öğrenmeye gelmişim gibi düşünüyorum. Çünkü sorulan sorulara baktığımda işimi öğrenmek için iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum dedi.
Şimdi Mourinho dalga geçiyor. Mourinho kafa yapıyor. Mourinho Türk basınında küçümsüyor. Her türlü soruyu sorarlar. İşini öğrenmene falan geldin değil, anlatırsın. Bazen de sana işini öğretiriz. Bazen de her şeyi sen doğruları yapmıyorsun. Mourinho her zaman doğruları yapmıyor ayrıca. Mourinho'ya göre doğru olabilir, bana göre doğru değil. Ama ben bunu sorarım, o beni ikna etmeye çalışır. O da sahadaki sonuçlara bakarım. Belki Fenerbahçe şampiyon olacak. Belki Mourinho da olmasaydı olabilirdi. Ama bir gerçek var. İsmail Kartal'ın zamanındaki Fenerbahçe kalsaydı, hiç transfer yapmasaydın, yüz milyon euro cepte dursaydı aynı futbolu yine oynardın. Yanlış mı söylüyorum?
Hem
Aynı futbol oynardın. Bugün alınan transferlerin, alınan transferlerin Fenerbahçe'ye katkısı var mı yüzde olarak? Yüzde beş diyelim. En fazla futbol olarak. Bana.
dün Amrabat ön plana çıktı mesela. İyi bir asist yaptı.
Ay, abi yapsın artık ya. Amrabat da yapsın bunu ya. Bunu yapıyorlar yani, bu asistler yapılıyor. Bu asistleri çok abartmaya gerek yok ya. Amrabat asist yapmış. Yapacak tabii yani. Çok zor bir şey değil ki bu ya. Yani anladın mı? Onun için yani Keşke Fenerbahçe hiç transfer yapmasaydı. Anladın mı? Hiç transfer yapmasaydı Mourinho'yu bu takıma verseydi yüz milyon euro cebinde kalırdı.
Fenerbahçe dün on üçüncü resmi maçını oynadı. E, genel kanada senin yorumunda önünün Fenerbahçe'nin Mourinho ile aydınlık olmadığı yönünde. Kaçıncı mücadelede daha iyi bir tablo görebiliriz Fenerbahçe'de?
Herhalde bir beş altı hafta sonra bakacağız, eğer bu oyun, bu sıkıcı futbolu devam ediyorsa, sonuçlar da kötü giderse Mourinho'nun işinin zor olduğunu düşünüyorum. Ama ben Mourinho bu sıkıcı futbolla ama kazanarak devam edeceğini düşünüyorum.
Zaten kendisi de onu söyledi. Eylül ayında kimse kupa kazanmıyor. Sezon sonunu işaret etti.
İnşallah göreceğiz.
Kupayı kazandırır takdirde haklı olan kendisi olacak ama bunun için de Mayıs ayını beklemek lazım.
İnşallah göreceğiz. Göreceğiz. Belki de Fenerbahçe şampiyon olacak. Bak belki de Fenerbahçe şampiyon olacak.
Belki de.
Ama bu oynanan futbolla, bu oynanan futbolla olabilir. Çünkü çok keyif veren bir futbol oynatmıyor Mourinho. Ama devamlı eskiden beri yıldızlarla oynadığı için oyunu süsleyenler vardı. Ama şu an Fenerbahçe'nin öyle yıldızı yok oyunu süsleyen. Dolayısıyla şimdi Tadiç diyorsun. Ağır ama zeki. Ondan oynatıyor zekasından dolayı ama ağır. Sabahtan akşama kadar Tadiç'ten vazgeçmez. Szymański'den vazgeçmez. Bak ben sana söyleyeyim. Çünkü alternatifleri yok. Saint-Maximin de aynısı çıkmadı. Saint-Maximin de yani beklenenin performansının altında hepsi. Yani En Nesyri bek beklenenin altında. Biraz şimdi Abramat kımıldıyor. Kostiçler falan filan ne oldu? Neredeler? Yani geçen sene şahane oynuyordu Fenerbahçe takımı. yüz milyon da cebinde kalacaktı. Onun için bekleyelim, görelim ama Fenerbahçe'de her şey Mourinho'nun elinde. Bir kere Fenerbahçe taraftarı bırakacak yönetim yönetim işlerini. Mourinho kardeşim. Hedef Mourinho. Sen Mourinho eğer başarısız da Mourinho'yu eleştir. Ama bu istifa. Abi yedinci hafta sekizinci hafta Mourinho istifa falan denilir mi? Veya bilmem Van Bronckhorst. Durun bakalım, acele etmeyin ya. Acele etmeyin. Tamam mı?
Kredisinin bu kadar erken tüketilmemesi gerekir diye düşünüyorum.
Olur mu öyle şey ya? Olur mu öyle şey? Belki de şampiyon olacak yani. Bilemezsin.
Çok fazla Szymański eleştirisi geldi. Keza sen de aynı fikirdesin. Ben de aynı fikirdeyim. Biraz daha dinlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ki şu an çok fazla topun ağzında. Seninle geçtiğimiz dönemde yaptığımız yayınlarda bahsettiğimiz bir konu vardı. Talisca konusu. Mourinho Talisca yerine Szymański'den devam etmek istediğini de ifade etmişti. Şu an önüne git, gelse bir tablo, e, Talisca ister mi Mourinho?
Bilemiyorum. Onu yani bilemiyorum ama ben teknik direktör olsam sabahtan akşama kadar Talisca'yı alırım. Yani ben bir teknik direktör olsam bana Szymański mi dersin, Talisca mı dersin, Talisca'yı alırım. Ya bu Galatasaray için de geçerli, Beşiktaş için de geçerli. Nerede o hoca olsam ben Talisca'yı alırım. Yani Talisca tartışılması mı tartışılmaz ve Talisca şu an Türkiye Ligi'ne geldiği an, geldiği takımın bir anda çehresini değiştirir. Bireysel yeteneğiyle, bireysel performansıyla hücum şeyini arttırır, takımların gücünü arttırır.
Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ederim. üç takımımızı da detaylı bir şekilde değerlendirdik. Şimdi hafta sonu lig maçları var. Daha sonrasında da milli ara olacak ama yine yayınlarımıza devam edeceğiz.
Tabii ki.
Ee, tekrardan teşekkür ediyorum sana. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.